Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine yirmi beş rank serilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu haritada bu mu oynanır oğlum? Lan bu haritada bu mu oynanır kardeşim, ne yapıyorsun sen diyeceğiniz bir videoya.
Merhabalar.
Şu girişi bir kere güzel yapayım ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yirmi beş rankımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve karşınızda Frank var. Ve Frank'i yirmi beş rütbeye bugün transfer edeceğiz arkadaşlar. Şöyle karakterler menüsüne girdiğimiz zaman ya dedim ki bir tane dedim yirmi beş rütbe videosu çekelim. Hani çok fazla karakterimi yapmam gerekiyor. Şunların hepsinin videosu çekilecek ve artık dedim ki başta bir başlayalım şöyle hangisini yapalım dedim. Şöyle bakmaya başladım.
Hangisini seçsem, hangisini seçsem diye bakarken
Bakarken hop Frank gözüme geldi. Gel lan Frank dedim. Seçtim Frank'i arkadaşlar. Ondan sonra dedim ki
bari bir haritaya bakalım, haritada ne var dedim.
bastım, haritada da bu varmış. Yani gerçekten bolluk ve kıtlık haritasında Frank'le oynayacağıma inanamıyorum. Artı randomlarla oynayacağım. Artı artısı yok kanka, eksisi var oğlum. Kesin eksi yiyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın. Sizlerden bu videoya dört yüz like bekliyorum abi. dört yüz like atarsanız adamın dibi misin be? Tamam ya, bir daha abone olursan hani kral hızlıca bir kontrol et. Aşağıdan bir bak, abone miyim değil miyim bir kontrol et. Şimdi videoya geçelim. Random gireceğim. Çift hesaplaşma başlasın. on sekiz kupa kasmam gerekiyor. Allah'ım çok zor. Nasıl kasacağım? Ben kasarım. Ben mister Yanım çünkü. Hadi bakalım. Allah'ım yanıma Spike geldi. Arkadaşlar ben şu taktikle ilerleyeceğim. Direkt ortayı almam gerekiyor. Alamadığım takdirde bizim iş direkt jortu bağlar. Yani direkt bağlar. Affı olmaz. Bilirsiniz şu an. Aha al işte en korktuğum şeylerden biriydi. Ve Shelly Baba, Shelly Baba, Shelly Baba yapma. Yapma. O son vuruşu alsam o adam ölüyordu ama işte arkadaşlar Frank sanki Thor'un çekicini kaldırıyor, inmiyor çekiç arkadaşlar. Aynen. Spike şu an yaşamaya çalışıyor. Umarım yaşar abi, ölmezse niye olur kankam. Fake pandemi geliyorum, bekle beni. bir sıfır ve geldik. İçeride kim var hiçbir fikrim yok, deneyeceğim. Tamam, bir tane Leon var. Ee, ultisi de var gerçi, şu an her an bize rush atabilir. Atabülü. Rush atılabülü. Rush atılabülü arka... Lan oğlum artık. Arkadaşlar biz paketi yedik. Biz bu sefer öldük ha. Bu sefer vallahi öldük biz ha. Bak içeride başka kimse var mı? Başka kimse var mı içeriden dedim sana. Bütün aksesuarların hepsini boşa attım. <laughs> Yani bro moment. Gerçekten bro moment. Bekle, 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 bekle. Tara'nın ultisi var hocam. Şurada mayın attı. Senin mayınını var ya. Mayınını var ya. Mayınını var ya kardeşim. Kardeşim o mayınını senin yerim ha. Lan gene üç, ikisini de yedik. Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben şuradan bir ulti deneyeceğim. Hop babalar gibi. Babalar gibi.
Hop. Bir tane daha vuramadan Allah'ım yarabbim. Ben bunu yapacağım arkadaşlar bak. Aha bir tane daha Frank var lan. Aslanım benim, yiğidim, koçum benim be. Koçum. Aha bir tane daha var, yemin ediyorum bir tane daha var. Şöyle babalar gibi döşeniyorum. Bir de şöyle bir ulti. Acaba kötü bir fikir mi diye düşünmeye başladım şu anda ya gerçekten. Şu an acaba rezalet bir fikir mi, ben ne yapıyorum diye düşünüyorum. Hayırlısı be gülüm. Hayırlısı be gülüm. Hayırlısı be gülüm. Adam mısın sen? Sen adam mısın be? Adam mısın be? Sen var ya bir tık adamsın Mouse. Mouse sen bir tık adamsın, onu ben sana... Hadi. Bu arada üstüne yürüsen alırdın ha. Bu... Ya boş yere atıyorsun kral be. Kral be. Kral be. Kral be. Kral be. Hayırdır sen, hayırdır. Ka Kardeşim yavaş vur. Mouse öldü. Mouse paket. Oğlum nasıl oynadım orada? Oğlum orada nasıl oynadım? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Yani gerçekten orada nasıl oynadığımı ben anlamadım ya. İki takım eledim oğlum. Vallahi billahi iki takım eledim. Maça full fokustum, konuşmuyordum. <laughs> Lan, lan demek ki böyle oynamak gerekiyor arkadaşlar bu oyunu. Ben onu anladım ya. Vallahi billahi. Orada ne olduğunu yani ya mükemmel ya. Dikkat et Solo Türk. Solo Türk paket olacaksın gibime geldi. Aga be. Agaların agası. Gel buraya gel gel. Gel gel. Şş. Şunların gelmesi lazım. sekiz saniye var. yedi saniye var. altı, beş, dört, üç derken babalar gibi yakalıyorum oradan. Onu oradan yakalıyorum babalar gibi. Adam mısın? Bak ya. Solo Türk. O kadar oynuyorum. Var ya. Solo Türk oyunu sil, alt F dört çek ya. beş yüz saat sonra yine bir maçı taşıyoruz arkadaşlar. Ee, sizlerle birlikte. Evet gerçekten kaç saat ya kaç saat değildi daha on on beş dakikadır arkadaşlar uğraşıyoruz. Ee, uğraşıyorum daha doğrusu. Ya bu video fikri nereden aklıma geldiyse ta, var ya kafama tüküreceğim ya valla. Gerçekten olmuyor çünkü arkadaşlar, çöp yani. Bak hop babalar gibi mesela. Babalar gibi falan dedim, hiç aslı yok aslında, çaktırma. Leon oğlum hepsi boşa gitti lan. Lan hepsi boşa gitti kankam.
Aga be, aga be, lan bova mısın be? Lan bova mısın be? Bova mısın be? Öldün kanka, bruh moment. Mükemmel gidiyoruz, şu an iyiyiz. Ee, bir artı yedimiz daha var bu arada, onu söyleyeyim. Kim var ortada şimdi? He, search. Artı öyle böyle bir şeyler diyorsun. Olur. Olur abi. Olur abi. Bu işi yapıyoruz. Hadi bakayım.
One eternity later.
En iyi taktik arkadaşlar. Ben biraz yatıyorum. Siz e, alan daralınca ban- bana haber verirsiniz. Yorumlara yazın alan daralınca. Tamam, ben yatıyorum. Hadi iyi geceler. Lan bağlantı. Gireceğiz içeri arkadaşlar. Mecbur gireceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Hatta ben şuraya bir tane random sıkacağım. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Tamam, ben burada yokum aslında. Ben burada yokum aslında. Tamam. Tamam. Hop. Baba Yiğit, onu al, onu al, onu al. Tamam. Bir tane de ona vurdum ama ve lakin kaç yazar? Hiçbir şey yazmaz. Kaç kupa geldi bakacağım hızlıca. Artık yedi yüz, yedi yüz otuz dokuz, yedi yüz otuz dokuz olmuşuz arkadaşlar. Tamam, güzel. İki maça bitiyor o zaman, ha gayret. Arkadaşlar son maça giriyoruz. yedi yüz kırk altı kupa oldu ve sen de girmeyeceğim kanka, sen oynayamıyorsun. Arkadaşlar gerçekten şu anda kırk yedi dakika olmuş. Yani bir daha böyle challenge yapan... Neyse e, son maça girelim artık, kazanalım yeter, başka bir şey istemiyorum. Canım çıktı burada. Randomlarla kanser oluyorum. Arda arda maç kaybediyorum, geri topluyorum, gene kaybediyorum. Ama son maça girdik, şükürler olsun ki. Ne var yanımda? Nian Nita. Aha oğlum şu aşağıdakiler alalım kanka. Kanka onu al, sen adamsın. Ya artık şu maçı bir alalım artık, yeter ya. Gerçekten var ya artık ö geldi yani arkadaşlar. Oynanmıyor çünkü. Yani yanımda hani iyi oynayan falan biri olsa, random olmasa okey diyeceğim yine. Yine okeyim bak ben. Ama değil işte, öyle değil o. Öyle olmayınca da işimiz bir sürü sıkıntı oluyor. Ve ben buradan bunu atıyorum. Oraya eliyorum. Güzelsin, mükemmelsin. Bir tane daha vur, bir tane daha vur. Ortaya alalım. Ortaya al ortayı. sekiz, dokuz, on, on bir. Sen bir gel. Şaka yapıyorsun. Tam atacağım saniye kaçtı. Orada durdu durdu. Tam ben vuracağım saniye kaçtı. Mükemmelsin, bekle. Bekle. Onu alalım. Onu, o çok yaşadı ya. Onu bir alalım ya. Onu bir almamız var. Aşağıdaki boğuyu da bir almamız var bu arada. Bu arada onu da bir almamız var. Onu ben sana bir söyleyeyim. E, e ne yapacaksın? Ne yapacaksın? He, sonra ne oldu kanka? Sonra ne oldu bana bir anlat. on beş yük tertemiz. Tüm aksesuarları bitirdim. Çok kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Yani artık en azından ikinci bile olsak arkadaşlar yirmi beş rütbe olmuş olacağız. Artık bir olalım ya. Bir bak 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 şaka yapıyorlar bana. Reis'e kankime kankim bana şaka yapıyor. Şaka yapan Z. Şaka yapan kanki çağırmışlar arkadaşlar. Vallahi lan oğlum.
Adam tek yemedi Rıza Baba. on beş yüküm var. Adam tek yemiyor. Ben anlamadım ki nasıl oluyor. Tamam tamam süper. Niye Nito oğlum çok güzel lan arkadaşlar. Bu kostümü alak ha. Vallahi alak biz ha. Biz alalım bu kostümü arkadaşlar. Biz bu kostümü alalım. Keyfimize bakalım. Ben şunu da bir alayım. on dokuz yüklü babalar gibi Frank'le ilerliyoruz. Ve e, kim kaldı? Lan aga be, aga be, aga be. Kaçma. Kaçma, nereye gidiyorsun? Kaçma, kaçma, kaçma. Arkadaşlar randomlarla bolluk ve kıtlıkta Frank oynayarak yedi yüz elli kupa. Oh! Yemin ediyorum rahatladım. Var ya bir saat oldu neredeyse abi, yeter artık. Nianita bir tur daha. Gel lan gel. Tamam yedi yüz elliden bir düşelim. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Tamam abi e, sağ üstte iki tane. Oo gene aynı taktik yapalım bence. Tamam ben yukarı gidiyorum. Ben yukarı gidiyorum. Sen aşağı git. Şimdi yine aynı taktik yapıyoruz. Bu arada yine birinci olursak hiç şaşırmayın arkadaşlar. Aha aşağıda kankime saldırıyorlar. Ya bunu yapma be. Bunu yapma be. Kral be. Vallahi yapma bunu ha. Dur. Geliyorlar mı buraya bilmiyorum. Hayır, beni boş yere gitti. Hepsi boş yere gitti arkadaşlar. Boş yere gitti. <laughs> Kaç. Tamam kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım, sıkıntı yok, kaçtım. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Aman dikkat, aman dikkat. Arkada aha ultisi doldu Tara'nın. Tara'nın ultisi doldu arkadaşlar. Hop. Gel böyle gel. Hayır. Tamam duvara taktım onu. Hop. Hop. Ama beş yüz kişiye ne yap? Aa çok güzel, çok güzel. O takım elendi mi? Ne oldu? Adamsınız siz. O takımı eledik arkadaşlar. Beşinciler mükemmel. Tamam. Şimdi bizim olayımız en az üçüncü olmamız lazım. Gerçi o zaman gerçi doğru eksi yemiyoruz. Berabere kalmış oluyor. Sıfır kupa. Olsun abi, en iyisidir ya. Tertemiz kankam, adamsın kanka. Kanka bu işi yapıyoruz galiba bir tık. Biz burada bekleyelim arkadaşlar. Tamam burası güzel, sevdik. Yani gerçekten burada Frank oynamak çok mantıklı değil. Ya ba- bazı oynayanları gördüm ama çok zor arkadaşlar. Dibine şele atıyor, hiçbir şey yapamıyorsun. Bitti, oyun bitti. Game over, G G. As played very well nice quick falan oluyorsun. Ondan sonra yani işler kötü oluyor. Aha orada bir şeyler oluyor. Orada bir şey. İki takım adamsın sen. Sen adamsın. Sen adamsın. Sen adam mısın be? Adam mısın be? Vur. Vur. Tamam olsun. En azından ikinciyiz arkadaşlar. Ve böylelikle yedi yüz elli kupanın üstüne de koymuş olduk. Frank yedi yüz altmış iki yaptık. O zaman ve artı on altı kupada cebe indirdik diyelim. Evet arkadaşlar. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyelim. Bir sonraki yirmi beş rank videosunda görüşmek üzere. Eee... Lan ben böyle bitirmiyordum videoyu, dur. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.
Open for plans tonight. Lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Love, give me life to find. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part.